Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kankamın hesabına gireceğiz. Başka bir kankamın. E, şimdi uzatmadan geçelim çünkü uzatmak istemiyorum. Hadi geçelim. Bakayım. Ne bakıyorsun? Durduracağım tabii. Girdik ve oha, çok güzel bir hesabı var. İlk girdiğimde hemen kıyafetler çok güzel. Şimdi ben bir kombin yapmak istiyorum. İyi misin diyor. Kötü mü olacağım kardeş? Neyse. Şimdi bu yüz çok iyi. Saçlardan ya en sevdiğim saç bu da işte bu yüze pek yakışmadı. Bu saç çok yakışıyor ama işte dur. Ee, bu saç çok güzel. Ben bu saçı kullanmak istiyorum. Aman tanrım, saçlar da çok güzel. Neyse ben bunu kullanacağım. Bu arada kendi hesabıma girdim. Şimdi ziyaret edeceğim bu hesabı. Hmm, bakalım üstlerden. Bence bu olsun. Çünkü güzel yani, neden olmasın. Bunu giyelim. Onun altını buna şey yapalım. Yakışmadı gibi. Bence şu üstü kullanalım çünkü güzel. Güzel bir üst. Neden kullanmıyorum? Bakalım. Şimdi altlardan bir sürü seçenek var. Yahu bir dur ya. Video çekiyoruz. Yazmadan duramıyor Allah Allah. Bir dur. Heh. Durdu şükür ya Rabbim. Çok güzel kıyafetler var. Hangisini kullansam şaşırdım yani. Ben böyle zengin hesap görmedim arkadaşlar. Hesap tek kelimeyle mükemmel. Lol gözlüğü var. Heh, burada. Başka çantalardan. Lan bir dur. Bir dur ya, bir dur ya. Tamam. Kombin çok güzel oldu. İsterseniz şuradan takımlara bakalım. Ee, böyle takımları var.
Bu takım çok güzel ama işte bu kombinde onu kullanamayacağım. Ee, böyle takımları var. Çok güzel. iki bin on dokuz hesabı sanırım bu. Aman tanrım, böyle zengin hesap görmedim çünkü. Şimdi birkaç tane hediye vereceğim. Buradan hemen kedi koyak. E değersiz pet yok Allah aşkına, bu ne? Bunu koyayım. Umarım e, pandayı sevmiyordur. Yoksa vallahi yakar beni ha. Kaslı ekmek ayıcığı vereyim. Bende iki tane vardı. Birisini sıfır yorum ala, ay, yorumlarda sıfır like alana verecektim. Verdik. Şimdi hemen oyundan çıkacağım. İsterseniz bir e, araçlara bakalım. Araçlar. Ay, çantaya girdim ya. Oha. Tamam, zengin olursun da bu kadar da olmazsın ya. Aynı iki tane aynı bisikletten var. Şimdi bunların ne farkı var? Neyse, anlayamadım ya. <coughs> Oha. Hayalimdeki motosiklet. Aman tanrım. Bu motosiklete sahip. Ve arkadaşlar bu motosiklet çok güzel. Şimdi bir de petlerine bakalım. Petleri de bence çok güzeldir. Böyle petleri var. Hmm, güzel. Çok güzel petleri var Chris'in. Şimdi ee, bakalım. Çok güzel. Aman tanrım. Binek limon köpek balığı. Binek hem de. Çok güzel. Şimdi onun kasvetli mantikor çıkartmıştı değil mi? Ay, kasvetli mantikor. Tamam. Ee, danslara bakalım. Böyle dansları var. En sevdiğim dans ama ben bu dansı alamamıştım. Şu çantayı bir çıkartsak mı acaba? Çantayı e, bu kombine çok yakıştıramadım da.
Çanta takmayalım bence. Aman tanrım, kanat varmış. Çok güzel. Ee, çantaya bakalım. Çanta demişken. Bu ne? Aa, şey işte fluff mıydı neydi? Bunny, Bunny X'in şemsiyesi. Tamam, bakalım. Aha, pompa. Ama Skibidi tuvalete dönüşmedim. Bu nasıl pompa ya Allah aşkına? Ee, bakalım başka neler var. Kılıç, Filiz, Flishker'ın kılıcı. E, niye iz çıkarmıyor? İz çıkarması gerekiyor. Heh, şurada iz çıkarmış. Tamam. Başka neler var bakalım. Ee, çok güzel eşyaları var. Oo, Volt, tak Volt takımını tutuyormuş. Aynı kaderi paylaşıyoruz. Ben de Volt takımını tutuyorum. Ee, bu içecek var. Çok güzel. Bir dakika. İçeceği mi bitirdim ben? O tek kullanım tek kullanımlık mı? Ay. Şey pardon. Tek kullanımlık olduğunu bilmiyordum. İçeceğini bitirdik kızım. İyice şey pardon. Bilmiyordum tek kullanımlık olduğunu. Aman tanrım, bu saçın güzelliği peki. Çok güzel. Ama arkadaşlar ben evlerine bakalım. Bir dakika. Örümcek evi var. Bu mahalle evi var. Laboratuvar evi var. Ee, bu evin adını hatırlamıyorum. Neydi adı, Allah Allah, neyse. Ee, zil çaldı. Ne? Ablam açar. Şimdi ben biraz asi bir kombin yapmak istiyorum. Asi bir kombin yapacağız. Hem bence Kuromi'nin yüzünü takalım. Ee, aman tanrım. Bu asi bir kombinde yer alabilir ben, bence. Ben e, nerede o? Bu sahne saçı değil. Heh, bu. Bu saçı kullanacağım. Bence çok güzel bir saç. Ee, bu Faiska paketindeki şey değil mi? Aman tanrım. Değil sanırım ya.
Nerede o üst? O üstün bu hesapta olduğunu biliyorum. Nerede o? Ha. Buldum. Ay bir an yok sandım ya. Artı bir kombinde tabii ki de yok olamazdı. Olmaz böyle bir şey. Ee, başka? Yani hep bu üstü kullanıyorum da benim hesabımda yok. Benim hesabımda olsa yedi yirmi dört bu üst kalacak da neyse. Ben şimdi şapka takmayacağım. Kulaklık bu olsun. Bence güzel bir kulaklık. Eldiven olmasın bacım. Ee, ayakkabılardan Kuromi'nin ayakkabısını seçeceğim. Nerede o? Hah, burada. Burada bu gözlüğü takacağım. Buna maske takmayacağım. Tabii ki de olmazsa olmazımız bu kanat. Ve hareketlere bakmadık. Danslara baktık, hareketlere bakmadık. Gömüldük. Arkadaşlar ben oyunda nasıl kaka yapılır onu buldum. Yine de şey yapmayın ya. Linçlemeyin. Buldum. Buldum sadece. Nerede o hareket? Aman kayboldu. Hareket kayboldu. Nerede? Nerede o hareket? Nerede? Nerede o? Kayboldu. Arkadaşlar maalesef bulamadık. Benim gibi bir gerizekalı olduğu için bulamadık. Neyse, bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi nasıl kaka yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle şu de alsan sizde olması gerekiyor. Bunu böyle yapacaksınız ve hareketlerden şu gömülen hareketi yapıyorsunuz ve işte böyle. Gördünüz mü? Bakın. Gördünüz mü? Kaka yapıyor. Neyse. Şimdi e, kıyafetlerle hesabın içine ettikten sonra kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biter mi? Hayır. Bu kıza e, bir şeyler alalım. Ya elmasla altın açmayacağız.
Aman. Beleş bir şey geldiyse onu alacağız kıza. Görmemişse alacağız. Yok sanırım. Ya F admin ya. Beleş bir şey getir artık ya. Tüm P K X D oyuncuları oturmuş bekliyoruz beleş bir şey ya. Admin ya. Ayıp ettin bize. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, Chris bana güvendiği için çok çok teşekkür ederim. Ee, hoşça kalın.